Üç dediğimde kocaman bir çığlık atacağız. Bir, iki, üç. Çığlık veriyoruz. Kukulu için geliyor. Bakalım kahramanlarımız neredeler? Nereden gelecek kahramanlarımız? Bilen var mı? Bilen var mı? Orada mı? Şuradan mı geliyorum? Merhaba arkadaşlar. An Merhaba. Geldi Merhaba. Sizleri gördüğümüze çok sevindik. Geliyor arkadaşlarımız. Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Bizlerle burada bu muhteşem zamanı paylaştığınız için hepinize çok teşekkür ederiz. Hadi bakalım alkışlarımız nerede? Ya Minç ben hala çok heyecanlıyım. Olsun. Gel bakalım. Sabahtan beri arkada nefis egzersizleri yapıp durdum. Burundan al. Ağızdan ver. Evet. Burundan al. Ağızdan ver. O da bir şey mi? Benim bütün gece gözüme bir gram uyku girmedi. Heyecanımı bastırmak için yatakta saçma sapan şeyler söyleyip durdum. Nasıl yani saçma sapan? Bildiğin saçma sapan işte. Bak şöyle. Çuçap çuçuçap. babalup ne oldu? İşe yaradı mı bari? Yaramadı. Ben de bu yüzden daha fazla saçmalamak zorunda kaldım. Kubi kubi hep lüpleri bebe. Çipes, çipes, Filip yap. Hey! Pup, pup, çik, çik, pup, pup, çik, çup, çup. Minci sen gerçekten çok heyecanlanmışsın. Heyecanının geçmesi için konserimize başlamalıyız ve başlamak için kukuliyi çağırmalıyız. Olamaz! Heyecandan kukuliyi çağırmayı unuttuk. Ve karşınızda hep neşeli, hep eğlenceli, hepimizin sevgilisi Kukuli! Kocaman alkışlar. Kulli, gelmedi değil mi? Evet. E, gelmedi. Niye gelmedi bu? Bence oh, alkışlar yeterli Bence yeterli bulmadı. Evet arkadaşlar. Kaldırıyoruz tekrar elleri ve alkışlarken aynı anda Hazır mıyız? Bir, iki, üç. Kocaman alkışlar. Kukuli, için geliyor. Gel bakalım kukuli. kukuli. <gülüyor> <gülüyor> Eğleniyor yine. Diyecek yok bir de. Bak sana şimdi değil de. mi? Kimler alkış yapıyor bakayım? Kaldım. Evet herkesimiz her bu <laughs> kim, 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 kim ve için geliyor arkadaşlar. Herkes burada olduğuna göre konserimize başlıyoruz. Acaba hangi şarkıdan başlasak? Ha, ha, ha. bir şey soracağım. Ben seçeyim ben seçeyim diyorsun da çorabın benim orgumun üstünde ne arıyor acaba? Oo. Anlaşıldı anlaşıldı. İlk şarkımızı Kukuli seçmiş oldu böylece. Arkadaşlar Kukuli gibi çorabını nereye koyduğunu unutanlar ellerini kaldırsın. <laughs> Ben de bazen unutuyorum. Biliyor musunuz? O zaman sıradaki şarkımız çorabını sağda solda unutan bütün çocuklar için geliyor. Şarkımızın adı... Basaklı Kokuli. Bu şarkıyı bilen alkışlarla. var mı arkadaşlar? Bu şarkıyı kimler biliyor? Bir görebilir miyim? İki, bir, Hadi bakalım hep müziği. beraber eşlik edelim o zaman. Hep beraber söylüyoruz şarkımızı. Bilenler eşlik etmeyi unutmasınlar. Nerede ellerimiz? Ellerimiz nerede? Hadi bakalım hep beraber. kimse alkışlanmıyor galiba. Hadi bakalım hep beraber güzel bir alkış yapalım. Harikasınız. Kocaman alkışlar kameralarımız için geliyor. Teşekkürler. Çok teşekkür ederiz. Harikasınız. Sizi seviyoruz. Raa, raa. Aa, arkadaşlar o neydi öyle? Ne neydi? Az önce duyduğumuz şey işte. Tuhaf bir şey duymadınız mı? Böyle canavar hırıltısına benzer bir şeydi. Tam olarak şu taraflardan geldi. Şimdi bunu biz de duyduk çünkü, değil mi Kukuli? Ne olduğunu tam çıkaramadık ama bir şeyin hırlaması olduğu kesin. Oo, Bir dakika, bir dakika buldum. Neyi buldun? Sesin kaynağını nasıl bulacağımızı. Nasıl olacakmış o? Bakın şimdi. İzleyin beni. <laughs> Bakıyorum da filler tepişiyor midede. Hatta dur bakayım. Zürafalar dans ediyor. Kukuli doğruyu söyle. Sen abur cubur mu yedin? Haa. Şey sadece o yemedi ama. İkimiz de yedik. Tabii biraz abartınca midesi bozuldu. Aferin Minki. Bir de utanmadan söylüyorsun. Kukuli'ye örnek olmak varken sen de Kukuli gibi oldun yani. Arkadaşlar bu ikisinin abur cuburun zararlarını bir daha hatırlamaya ihtiyacı var anlaşılan. Ne dersiniz? Hep birlikte abur cubur şarkısını söyleyelim mi? O zaman sıradaki şarkımız abur cuburu abartanlar için geliyor. Eğlenmek isteyen kocaman alkış. Burcu cubur şarkısı sizlerle. Haydi bakalım şarkıyı bilenler eşlik etmeyi unutuyorlar. Kimler şarkıyı biliyor? şöyle bir kaldıralım mı? Bilenler eşlik etsin, bilmeyenler de alkış yaptın, da öyle anlaşalım. Yoksa şarkıyı ben söyleyeceğim arkadaşlar. Nerede alkışlarınız? Alkışıyorsunuz değil mi? Tamam. Süpersiniz. açığa geliyor. Harikasınız. ne oldu? Ne arıyorsun? Aa, oh. ne aradığını öğrenebilir miyiz? Aa. Oh. Kukul kendine yazdığı çok kaybetmiş. Deminden beri onu arıyormuş. Kokuli arada not kağıdı bu olabilir mi acaba? Ben sabah bir not kağıdı bulmuştum da bu evde. Sahibi nasıl olsa çıkar diye bekledim. Açıp bakmadım da. Nasıl yani? Not bana mı şimdi? Ya Kokuli baştan söylesene o zaman. Ay hemen açalım. Ne yazdın acaba çok merak ettim şimdi. Minki sabahlara kadar bilgisayar oyunu oynuyor. Bu yüzden bilgisayarın şifresini değiştirdim. Yeni şifreyi kağıda yazdım. Sakın Minky'e söyleme. Tinky ver şu kağıdı bana. Veremem Minky. Başka türlü bilgisayarı bırakacağın yok. Ya ver diyorum. Söz sabah kadar oynamayacağım bundan sonra. Önce bir bakalım sözünde duracak mısın? Sonra gerekirse veririz. Ya bak gördün mü? Bütün gece bilgisayar karşısında oturduğun, güzelce uyumadığın için enerji çabucak bitti. Evet, öyle oldu. İki dakikada pilim bitti resmen. Bu kadar çabuk yorulacak Hayatta akla gelmezdi İşte böyle vücudun seni taşıyacak sanırsın Ama güzelce dinlenmezsen Bir bakmışsın yarı yolda kalmışsın Değil mi arkadaşlar Eee ne diyorsunuz peki Arkadaşlar Minky'ye enerji aşılayalım mı biraz Sıradaki şarkımızı bizimle birlikte Söylemek ister misiniz O zaman sıradaki şarkıyı hep beraber min için söylüyoruz Akşam yatmaz sabah kalkmaz seni gidi yaramaz.